Bigadiçli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bigadiç tarihi günlerinden birini yaşıyor. Bigadiç'in yıllardır rüyası güzel bir hastaneye kavuşmaktı. İşte bugün bu hastane ziyarete geldik. Daha önce Cumhurbaşkanımız toplu açılışta açılışını yapmıştı. Sağlık Bakanımız da bugün teşrif ettiler. Beraber hastaneyi ziyaret ediyoruz. İnşallah Bigadiç'imize hayırlı uğurlu olsun. Tabii sağlık hizmetlerimizi anlatmakla bitmez. Yani şu anda ülkemizdeki sağlık hizmetleri Avrupa Birliği ülkelerinden, Amerika'dan çok daha iyi bir noktada. Şu hastanelerin bir benzerleri evet gelişmiş ülkelerde, Amerika'da ve Avrupa'da yok. Olsa bile şu hastane daha mükemmel. Evet, yalnız Bigadiç'te değil, Balıkesir'in merkezinde bin yataklı hastane yapılıyor. Ayvalık'ında, Bigadiç'inde, Erdek'inde, Gönen'inde, bütün ilçelerde yeni hastanelerimiz açılıyor. Sağlık hizmetleri dolayısıyla başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımıza, Sağlık Bakanımız Mehmet Müezzinoğlu'na teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.